Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Artık sonbaharı iyice hissediyoruz. Bakın çok bir yeşillik kalmadı. Bugün cumartesi, izinliyiz. Zaten bu videoyu da hemen cumartesi yükleyeceğim. Bakın artık sonbaharın o e, yaprak dökümü, sarının tonlarına geçiş her yerde başladı. Şimdi bugün ne yapacağız? Hava kapalı ama yağmur yok. Öğlene kadar aslında güzeldi. Son günlerde yani ülkenin içinde bulunduğu ekonomik zorluk maalesef herkesi etkiledi. Şimdi hem Rusya Orlofları salacağım bugün. Yeni horoz aldık. Duman gel oğlum. Gel pis pis pis. Gel. Şımarma gel. Gel. Ah gitti. Arkadaşlar Duman da bayağı da büyüdü. Şimdi yeni Rusya Orlof horoz aldım. Orlofları dışarı salacağım. Hem de bakalım şöyle bir kümeste ne var ne yok. Biraz temizlik işim var. Bu kapıyı da kapatayım. Duman zaten gitti. Duman son günlerde yeniden içeri gelmeye başladı. İçeride çünkü fare kokusu hareketleri seziyor muhtemelen. Yeni Orlof horozumuz bir gün karantinada kalabildi. Tavuklar yumurtladığı için karantinada çok fazla tutamadım. Bakın genç bir horoz. Maşallah. Şimdi dışarıda da göreceğiz. Şöyle bunu bir salalım. Evet gençler. İki tane de yumurta yapmışsınız. Maşallah size. Hadi bakayım. Geç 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 geç. Kızım korkma. Gel. Hadi yürüyün bakayım. Tavşanlar da burada. Şimdi arkadaşlar videomuzu bu arada hala beğenmediyseniz lütfen beğene basmayı unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Yürüyün bakayım. Yürüyün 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 yürüyün. Bu güzel havada bir de siz faydalanın. Hadi kızım. Gel bakayım küçük Putin. Küçük Putin daha yolu bilmiyor. Hem onu şöyle elime alayım. Küçük Putin'i bir inceleme yaparız. Yürüyün bakayım. Evet. İlk tavuğumuz gitti. Putin elimde. Arkadaşlar ben bir tavukları salayım, öyle başlayayım. Evet, tavuklarımızın hepsi dışarıda. Ve Putin elimizde. Küçük Putin. Maşallah sana. Gideceğim mi? Bakın sonbaharın şu güzelliğinden. Artık tavuklarımız da son son dışarı çıkıyorlar. Malum kış geliyor arkadaşlar. Aslında geldi kısmen de olsa. Ama son son şöyle bir gezsinler. Bakın tüylerini kışa hazırladılar maşallah.
Hadi git git. Heh, git adamsın. <laughs> Eşleştiğini hiç görmedim. Ama yaşına yakın bir horoz. Yani tahminimce altı buçuk yedi aylık. Genç bir horoz. Eşliyor mu eşlemiyor mu <laughs> görmek lazım. Russian Orlov'ta arkadaşlar çok şükür bayağı bir üretim yaptık. E, genelini sattık tabi ama işte bu çarkı döndürmek için videonun da başında söylediğim ekonomik durumlar, yani özellikle yem fiyatlarının olsun, bütün giderlerin artmış olmasından dolayı. Ama benim şahsi düşüncem şöyle. Aha bak eşleşecek galiba. Şimdi arkadaşlar hep şikayet ediyoruz ki üretim yok, üretim yok. Yani şu an mesela birçok insan tavuklarını satmanın peşinde. Yani bu bana biraz şey geliyor, absürt kaçıyor. Konuştuğuyla yaptığı arasında fark oluyor. Çünkü niye diyeceksiniz? Tamam, yem pahalanmış olabilir. Şu an siz sattınız, biz sattık, bıraktık, işte kestik, bir şekilde elden çıkarttık. Sayılar azaldı. Bu sefer ne olacak? Önümüzdeki bir ekonomik rahatlama durumunda ki yani böyle sürekli bu şekilde gitmeyecektir. Bir şekilde bir şeyler yoluna girecektir. Bir ekonomik rahatlama durumunda insanlar yeniden bu hayvanlara merak saldığında, bu hobiye yeniden meraklandığında bu sefer ne olacak? Kimsenin elinde kalmadı. Bu sefer ithal gelmeye başlayacak. Yani o yüzden bunları düşünmek lazım ki bu olay birçok sektörde olan bir iş. Yani mesela büyükbaş hayvan üretimi. Yıllar öncesinden beri herkesi yıldırdılar, yıldırdılar. Sonra ne oldu? Yurt dışından işte kurbanda kesmeye hayvan gelir duruma geldik. E bu işte oraya doğru gidiyor. Ha nedir? Biz elimizden geldiğince, imkanlarımız el verdiğince hayvanlarımızı çıkartmıyoruz. Aksine yani şu an hayvan alma taraftarıyım. Alıyoruz da. Takımları güçlendiriyoruz. Yani bu, bu zor zamanda elimizdekini tutarak ekonomiye biraz bizim de katkı vermemiz lazım. Ben o görüşteyim. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Bırakıp kurtulmak mı çözüm, yoksa biraz daha diş sıkıp elimizden geleni yapıp yani ülkemizin de içinde bulunduğu zor durumda ülkemizi yalnız bırakmamak mı? Benim düşüncem budur. Yani ben biraz daha dayanalım, bir şeyleri bekleyelim. Belki yoluna girer. Hani bir ümit, sen bıraktın, ben bıraktım, nereye kadar? Yani tamam yem pahalanmış olabilir. O zaman elli tane hayvan besleyeceğine, elli tane tavuk besleyeceğine kırk tane besle, yirmi tane besle. Şimdi çer çöp bir sürü kırma, döküntü hayvan besleyenler var. E nedir? E kardeşim yani iyisini besle. Süs tavuğunda bile.
Hatta tanıdığınız hani <laughs> YouTube piyasasında da olan insanlar var. Tamam, çok hayvan yapmak bir şey değil. Yani şu an ben de yaparım. Bakın bir sürü boş kümesim var. Bir sürü hayvan alabilirim. Ama nedir? Yani biraz sabır. Böyle kötüsüyle doldurup kalan, böyle çıkan yumurtalar elimizde kalmasındansa böyle kaliteli hayvan yapalım. Az olsun. Bakın üç, dört, bu da sonradan horoz diye aldığımız beşincisi. Yani o da tavuk mudur, horoz mudur? Tavuğu da andırıyor ama horozu da andırmıyor değil. Yani böyle üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir en fazla. Bu şekilde düşük sayılarla daha çok çeşitle. Bence bu şekilde ilerlememiz lazım. Çünkü yani her şey zorlaşıyor. Elimizdeki hayvan sayısı çok olunca atıyorum günde beş yüz tane yumurtayı şu an satmak zor. Ama günde on tane yumurtayı herkes satabilir. Yani herkes dediğimde tabii ki emek verenler. E bir de kızdığım şey şu. Şimdi bir tavuğu alıyor vatandaşımız sağ olsun. Kabiler, kardeşler, artık kimse. E, hemen satış yapmak istiyor. Ama tamam da sen daha bir emek vermemişsin, bir şey yapmamışsın. İşe bile girdiğinde, bir fabrikaya dahi girmiş olsan ne diyor sana? Kardeşim diyor, önce bir ay çalış. Bir aydan sonra maaşın geliyor. Yani daha hiçbir emek vermeden, hiçbir üretimde bir şeyde bulunmadan nasıl bir hani <laughs> gelir beklemek mantıklı olur ki? Biz ne yapacağız? Elimizden geleni yapacağız. Üretimimize devam edeceğiz. Yem fiyatları artmış olabilir. Arttı. Yani biz dükkanı ilk açtığımızda doksan liraya sattığımız yem şu an oldu yüz elli beş yüz altmış lira hatta. Geçen gün de bir zam daha geldi. Ama ne yapacağız? Biraz daha sabredeceğiz. Elimizden geldiğince kaliteli hayvan yapıp bunu piyasaya düzgün bir şekilde ederinde sat, sataraktan bu maliyetlerimizi karşılayacağız. Tavuklar da kenara sıkıştı. Hem bu videoda böyle Rusya Orlov'ları gösterdiğimiz bir video olsun. Şu an elimizde civciv ve yumurtası da mevcut bu arada, isteyenlere böyle bir paylaşım yapabiliriz. Yani dediğim gibi bizler ne yapacağız? Az olacak, kaliteli olacak. Oo, eşleşmeye çalıştı ama tavuk izin vermedi. Hadi. Uçan kaçan tavuklar. Aha, yerlerine mi gidiyorlar? Rusya Orlov'ları salıyoruz çünkü yerlerini biliyorlar. Çıkarken biraz zorlandılar ama. Bak Putin bile yani artık arkadaşlar bu klasik şeyimiz haline geldi. Gelen Rusya Orlov horozların adı her zaman Putin. E iyi, yerinize mi gidiyorsunuz? Ulan daha bir hava bile alamadınız. Bak vallahi yerlerine gidiyorlar.
E durun madem, kapınızı açayım da girin. Çıkmak istemediyseniz. Şimdi akşam üzeri de arkadaşlar şu G S G'leri bir salıp yeni horozla böyle bir şey yapmak istiyorum. Yeni horozla bir eşleşsin. O da bayağıdan beri yedekte bekliyor. Hadi gelin bakayım, gireceğiniz mi? Yemlerimiz de burada. Onları da dolduracağım. Bugün işim bayağı çok. Hadi yürü bakayım. Yani resmen <laughs> video çekmek için salmış gibi oldu ama hayvanlar kendisi girmek istiyor. Muhtemelen dışarıda yağmur geleceğini fark ettiler. Bak içeri bile girdiler yani. Maşallah size ya. İlk defa bu kadar az uğraşarak tavuk salıp geri soktuk arkadaşlar. Hayretler içerisindeyim. Bugün de Orlof'larda iki tane yumurta olmuş. Tabi daha dünküleri de toplamamıştım. Bu arada arkadaşlar yumurta toplama videosu yapalım mı? Mesela iki günlük, üç günlük böyle biriktirip toplayıp sonra şuralara koyup mesela üç günde kümesten şu kadar yumurta çıktı vesaire gibisinden. Böyle bir şey yapalım mı sizce? Yapalım diyorsak yorumlara da yazmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalımıza da abone olduysanız ne mutlu bize. Görüşmek üzere.